Arkadaşlar otobüs beklermiş gibi oturttunuz beni buraya ya. Ben dayanamıyorum ne olur ya. Hadi kalkalım lütfen bir şey yapalım.
Vallahi uzun eşek oynayalım diyeceğim ama kızların beline bir şey olur.
Ne?
Baba ne olur dayan biraz daha. Az kaldı, çıkacak işte şef.
Çay isteyenler parmak kaldırsın.
Bu nereden çıktı ya?
O da duymuş şefin başına gelenleri. Başkomiserim en özel çaylarımla iyileştireceğim diyor.
Yapma ya. Ne haber Avni?
Vallahi ne olsun be Memoli abicim. Biz de işte sizin gibi dua edip bekliyoruz. Ne yapalım? Çay içer misin abicim?
Ver bakayım. Sağ ol.
Sağ ol Avni.
Bu ne abicim ya? Hiç yakıştıramadım sana. Ne biçim çay bu?
Abicim ben yapmadım ki bu çayları. Bunu buranın çaycısı yapmış. Ben sadece dağıtım organizasyonuyla ilgileniyorum yani. Zaten sabahtan beri plastik bardak görmekten ruh sağlığım bozuldu abicim. Sorma yani. Cem abicim, çayı plastik bardağa koymak kadar ayıp bir şey var mı Allah aşkına?
Yok vallahi.
Hatta Avni, sen al benim kelepçeleri de git şu çaycıyı bir tutukla.
Aslında doğru söylüyorsun biliyor musun Başak komiserim? Bütün plastik bardakla çay içenlere ve içirenlere de ders olur bu aslında.
<laughs>
Ver Avni ver. Şeker ver Avni.
Al abicim.
Memoli, senin şu içinde balık tutulan çayların çok daha güzel bundan.
Öyle vallahi.
İçinde balık tutulan çay mı? Bak Memoli abi, yine benim formüllerimin ismini değiştirip başkalarına satıyorsan bu defa seni çok fena yaparım, haberin olsun ha.
Yok be oğlum ne alakası var? Geçen akşam Zeynep'e sallamalı çay yaptım, ondan söz ediyor.
Ha, sallamalı çaydan böyle.
Geçen akşam öyle mi?
Cem.
Allah aşkına sallamalı çay mı? Siz buna çay mı diyorsunuz Allah aşkına abicim ya?
Ee, bizim adımız Çaycılar Prensi değil ki Avni'cim, ne yapacağız?
Aslında bu size çok güzel bir ders oluyor biliyorsunuz değil mi?
Avni ne yaptık biz şimdi sana?
Burada iğrenç çayları içiyorsunuz işte. Benim size merkezde sunduğum o şaheserlerin kıymetini anlıyorsunuz işte. Aman abicim ya, benim daha fazla göz zevkim bozulmadan gidip şu iğrenç tepsiyi bırakayım adama.
Al.
Şuna baksana abicim, üstünden tır geçmiş leğen gibi ya.
Hadi Avni.
<laughs> Hadi bir an önce, bir an önce.
Hadi Avni. Hadi. Kalkıyorum hadi.
Yine ne oldu ya?
Ben gidiyorum abicim. Birazcık dışarıda nefes alacağım. Yanımda telefon. Bir şey olursa ararsınız.
Dur baba bekle, ben de geliyorum.
Me Memoli dur.
Sen de mi geliyorsun köylü kızı?
E yok ya. Dışarısı çok soğuk ya. Giy şunu, üşürsün ha.
Sağ ol.
Memoli, çok kalma dışarıda. Üşütmemen için diyorum, anladın mı? Aman.
Baba Zeyno seni...
Cem, o aklına gelenleri bir an evvel aklından sil ve yürümeye başla abicim, tamam mı?
Gelsene sen şuraya.
Tamam sen bilirsin. Kendini kandırmaya devam et.
Nasılsın?
Ne?
Hı?
E işte.
Ama ben dahil hiç kimseyi kandıramazsın, söyleyeyim sana.
Cem hadi abicim yürü, yürü.
Baban iyi olacak. Hiç merak etme Zeynep. Hiç merak etme.
Hı hı.
Baba hava acayip soğumuş ha.
Biz bu halk arasında kış diyoruz Cemcim. Yağıyor hadi yürü.
Olur mu baba? Hani küresel ısınma falan olacak diyorlardı.
Ne?
Ya şimdi ben sabah gelirken otobüste önümdeki adamın gazetesinden okudum. Bu sene kış gelmeyecekmiş. Yazın da hava acayip sıcak olacağından evdeki buzlar eriyecekmiş.
Evdeki değil oğlum. Kutuplardaki buzlardır o.
Kutuplardaki mi?
Evet.
Yapma ya. Ha, adamın gazetesi böyle katlanmıştı, öyle okuyordu. Ben yanlış okumuşum.
Belli oluyor zaten abicim.
Demek kutuplardaki buzlar eriyecek ha. Vay be.
Ha.
Orası da mı sıcak olacak yani?
Öyle diyorlar vallahi.
Olur mu baba ya? Peki bu Eskimolar tişörtle falan dolaşacaklar.
Ee, herhalde öyle olacak. Hatta bu yeni imajlarından dolayı eski Moğollara artık yeni Moğollar denecek. <laughs> Ya sinirlerim ne kadar bozuldu abicim ya. Ne biçim espri yapıyorum ya.
Tamam baba sakin ol ya. Boş ver, unut onu. Ha? Tamam.
Keşke bir sigaramız olsaydı abicim ya.
Baba hani sen sigarayı bırakmıştın?
Başlamak için bundan daha iyi bir gün olur mu ya?
Doğru söylüyorsun. Aa, belki Belgin Hanım'da fazla sigara vardır.
Ne? Allah Allah. Belgin abla?
Merhaba çocuklar.
İyi misin ablacığım sen?
İyi olmam için bana bir neden söylesene Memoli.
Elindeki sigarayı atman gayet iyi bir sebep olabilir mesela.
Anlamadım.
Nereden buldun o sigarayı sen?
Ambulans şoföründen istedim. Bugün eski dostlarla buluşayım dedim.
Ver onu bana ablacığım, ver.
Memoli!
Sen ne güzel içmiyorsun. Bu dünyanın en zararlı şeylerinden bir tanesi. Ne işin var ablacığım bununla? Şunun kokusuna bak, iğrenç kokuyor. Tadına bakayım mesela.
Memoli sigaramı verir misin lütfen?
İğrenç, iğrenç.
Baba merak ettim, ben de bakabilir miyim?
Ne rezalet bir şey değil mi?
Dur daha tam anlayamadım.
Sigarayı verir misiniz çocuklar?
Ver oğlum, bitireceksin. İğrenç bir şey zaten.
Memoli içme sigarayı.
Memoli, Cem.
İğrenç, iğrenç.
Merhaba Belgin Hanım.
Merhaba Belgin Hanım. Merhaba, ne haber Başak?
Komiserim ameliyattan çıkmak üzere.
Hemen gidelim o zaman, hemen gidelim.
Hakikaten de dünyanın en iğrenç şeyi bu ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.